Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ethananimatez Rise adlı yeni bir Minecraft animasyonu paylaştı. Bugün buna tepki vereceğiz. Evet, hala uyanıktım. 25 dakika önce yayınlandı. Ben de dedim yatmadan şuna bir tepki vereyim. Belki sabah sahura kalkanlar için böyle 5 civarında da planlayıp atabilirim. Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar, bu ara şunu fark ettim. Ethananimatez 4 dakikanın üstünde video atmıyor ya. Vallahi 4 dakikanın üstünde videoya çıkamadık. İnşallah bir gün daha uzun videolar attığı zaman da görürüz. Sanırım bu daha önce paylaştığı bir hikayeyle alakalı. Aa, League of Legends mı? Galiba bilmediğim şeyler olacak ama bakalım. Lafı da çok fazla uzatmadan videoya başlayalım. Evet, bunlar hiç bilmediğimiz karakterler. Ama çok tatlı bir karakter.
Welcome to the world, no heroes and villains.
Rise şarkısını tanıdığımı fark etmiştim. Sanırım Skillet söylüyordu.
Welcome to the war, we've only begun. So pick up your weapon and face it. There's blood on the ground, go and take it. You get one shot to make it out alive. So higher and higher you chase it. It's deep in your bones, go and take it.
Evet, biraz farklı olaylar dönüyor gibi. Bire karşı 10 kişi.
This is your moment, now is your time.
Bu ne? Kıza ne oluyor?
So prove yourself and
<laughs> Müzikle beraber savaş sahnelerinin başlamasına bayılıyorum ya.
make them remember you. Push through
He, bayağı yetenekli birine benziyor.
they will remember you.
O ne? Bir tane tilki çıkardı sanki.
Welcome to the climb up, reach for the summit. Vision's brave and one false step lead the end. So higher and higher you chase it.
Neden kovalanıyor?
It's deep in your blood, go and take it.
Adı Eira, tamam.
This is your moment. Take to the skies, go prove yourself and
Dur. Ona yardım etmek istediğini söylememiş miydi? Neden saldırıyor?
make them remember you.
Arkadaşımız biraz yoldan çıkmış. Kafayı yemiş galiba.
They will remember you.
Arkadaşını öldürmese iyidir. Öldürmeye çalışıyor. Oo. Kim attı o ok ya? Sen herkesi durdurmamış mıydın?
It is you fight among the dead beneath the dirt.
Özel güçleri de var ha.
Do you know yet? What do you want it? And when the giants call to ask you what you're worth, do you know it?
Orada bir gölge gördüm. Kim avlıyor sizi?
When I die, prove yourself and
Kamera sahnesine bayıldım.
O ne? Oha, bu nasıl bir karakter? Şarkının dövüş sahneleriyle uyumuna bayıldım bu arada. Ne oluyor? Sen çok ürkütücü bir şeysin. Aşağıya atla. Aşağıya atla, boş ver kimse, ama uçabilir sanki, kanatları var gibi gördüm. Umarım aşağıda su vardır. Ha, bu kız onları ışınlıyor mu? Böyle cevapsız sorularla bırakıyorsun ya bizi. Şey var mı herhangi bir şey? Bol bol isim. Şurada bir sahne gördüm. Bir saniye. Sanırım o siyah adamla ilgili bir yer gösterecek ama emin değilim. O kim? Arkadaşlar, League of Legends, yani ben bunu kuzenim oyun oynadığı için biliyordum ama yaklaşık 6 senedir falan herhalde görmediğim bir şey. Eğer kaçırdığım bir detay olduysa lütfen yorumlarda belirtin. İnşallah bu arkadaşımız da 4 dakikadan daha fazla videolar atmaya başlar yani. Ya 4 dakika atıyor ya 9 dakika atıyor. Hiçbir zaman ne 5'e ne 10'a tamamlayamıyor. Yeni bir konsept denemiş. Topluluk kısmında söylemişti. Evet, gayet güzeldi. Anladığım kadarıyla kızın ışınlanma gücü var. Yetenekli bir savaşçı. Ama sanırım ne yaptığının farkında değil. Arkadaşı da onu kurtarmaya geliyor. Ona bir orduyla savaşırken bir anda Blood Prince gibi bir şey söylemişti. Sanırım kan prensi oluyor. O da sanırım o siyah adam. Siyah adam kan prensi oluyor. Sanırsam o kızın peşinde ama sebebini bilmiyorum. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.